Böyle. Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlere muhabbet kuşumu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle görebiliyor musunuz? Dişi bir kuş arkadaşlar. Kapısı yaylı olduğu için şöyle yapıyorum açmak için. Rabia çekilir misin? Bakın arkadaşlar, böyle biraz konuşuyor. Biraz saldırıyor böyle. Konuşuyor böyle arada bir. Gece olduğu için biraz böyle durgun arkadaşlar. Bakın böyle tüneye gidiyor. Ben bir alayım onu. Gel gel. Dur. Gel arkadaşlar, aldım kuşumu. Bakın arkadaşlar, dişi bir kuş şurada. Şeyini gösterebileceğim size. Dur bir daha tutayım şuradan. Daha yavru böyle üç dört aylık, kuyruğu yeni çıkıyor. Bakın şurasını görüyor musunuz? Gagasının üstü. Dişi daha üst şeyleri duruyor yavru olduğu için. Konuşmaya başladı birazcık. Babacık sesi açıyorum YouTube'dan arkadaşlar. Size de tavsiye ederim böyle. Benim kuşum böyle arkadaşlar. Kuşum benim bu böyle. Mavi arkadaşım var. Mustafa Ensar Kılıç. Onun kanalı var, Mustafa Ensar Kılıç diye. Bu kanala abone olabilirsiniz. Arkadaşlar. Böyle uçuyor bakın. Birazcık uçuralım odada. Arkadaşlar uçuracağım birazdan. Bekleyin. Bakın kuyruğu da daha yeni çıkıyor. Küçücük kuyruğu var. Aldığımda daha kuyruğu kadardı. Bakın. Çuk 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 çuk. Arkadaşlar daha bunlarla ilgili video gelecekse odamı göstereyim. Böyle bakın. Burada kitabım var. Esrarengiz Kasaba diye. Sonra burada bir matkap var. Civcivlere kafes yapıyoruz. Arkadaşlar. Şarja taktım. Böyle şarjda. Babamla civcivlerin kafesini büyüteceğiz arkadaşlar. Onu büyüttük, böyle altına tel koyduk. Telli kafes yaptık. Civcivler büyüdüğü için kafes sığmıyor. Kuşumu içeri koyalım. Böyle arkadaşlar diyorum. Bunları dolapta buldum. Öylesine koydum böyle köşelere. Yerden de yemiyor. Burada kendi yemlikleri var şöyle. Bakın kendi yemlikleri var. Sonra şunları gösterdim mi demin? Şöyle bakın. Böyle arkadaşlar. İçlerinde böyle iki tane var. İki tane buldum böyle kafesinde iki tane plastik tünek var. Virüs var diye alamıyorum yenisini arkadaşlar tüneklerin. Ve bir iki, iki tane tünek var arkadaşlar. Sonra şurada bir oyuncağımız var. Şöyle üstüne geçiyor, böyle dönüyor. Dönüyor bakın. Şurada gaga taşı var böyle. Bekleyin. Suluk var şöyle. Altta bir tane daha yemliklerimiz var. Dört tane. Öylesine koydum arkadaşlar. Böyle odamı göstereyim size. Şöyle.
Burada kardeşim yatağı var. Bir arkadaşlar. Dolabım burada durdu. Size malzemelerimi göstereyim birazcık. Siz biraz bekleyin. Geldim arkadaşlar, böyle kutum var. Civcivlere bakmıştım ilk hafta. Böyle elektrik tesisat falan var. Böyle ampulü vardı. Sök çıkardım onu yerinden. Böyle çöp şişlerim var. Bir şeyler de kullanıyorum. Taş motoruna zımpara var burada arkadaşlar. Şöyle taş taklayabileceğim mi? Şöyle ucu takılıyor böyle. Silikon makinem vardı, bozuldu. Yay alacağım bunu iki üç bir şey. Burada bisiklet pompam var. Ay, top pompası. Arkadaşlar böyle. Böyle şurada kuş için yapmıştım. Motorlarımı göstereyim. Azıcık videoyu durduracağım. Geldim arkadaşlar. Bakın burada şeyimiz var. Bilgisayar sök. Bilgisayar kasası söktüm eski bilgisayarım. Bunlar işte şöyle. Motor şuradan şeylere takılıyor, dönüyor. Bakın şuradan şöyle takılıyor, dönüyor arkadaşlar. Sonra tornavidam var, bir tane yıldız tornavida. Aşağıda diğerleri böyle pilimiz var. Motor var. Böyle bir tane böyle altı voltluk motor var. Sonra burada iki voltluk var. bir voltluk var. Böyle küçük. Sonra şurada bir şey daha var. Onun ne olduğunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey dönüyor, makara gibi aynı. Şimdi kamerayı böyle koyalım. Karşım yatağın üstüne çekiyorum videoyu. Size motorun çalıştığını göstereyim. Şu bu pil bitik arkadaşlar böyle. Bunlar hep proje ödevlerinden kalma bir şeyler. Şöyle. <clears throat> Böyle arkadaşlar motoru göstereyim size. Bunun ucunda çark var. Bu da ödevden kalma takmıştım. Sesi geliyor mu? Böyle dönüyor. Ses çıkarıyor. Bu altı voltlu. Sesi nereden alıyor lan bu şey? Bekleyin. Ben size şuradan doğru. Bakın arkadaşlar böyle dönüyor. Sonra şu küçüğümüz var şurada. Bunu tıraş makinesinden söktüm arkadaşlar. Eski tıraş makinesinden. Çalışıyor bu, daha küçük böyle. Pili için şunu şöyle bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar şunu şunu doğru tutacağım böyle. Bunu tam çalıştıramıyorum. Böyle içi bir tarafı kırılmış. Ondan arkadaşlar böyle biraz şey oluyor. Böyle bir şeyim var arkadaşlar. Sonra burada bilgisayardan çıkan iki tane şey var, şey var, ne deniyor ona? Bak havalandırma, biri büyük biri küçük. İki tane havalandırma var. Sonra kuş için olmazsa olmaz bir şey. Bit sprey. Markasını göstermeyelim. Şöyle. Markasını göstermeyeyim. Böyle bit sprey var. Bakın arkadaşlar.
Şöyle sıkılıyor. Biraz belli oluyor ucundan. Böyle elli lira bir şey. Çok pahalı. Arkadaşlar böyle bir şeyim var. Bakın. Bisiklet pompası. Böyle bisikletim olduğu için şöyle bir şey kullanıyorum. Böyle küçük seyyar. Burada anahtarlar var arkadaşlar. Videom böyleydi. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.